Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu kovanımız, küçük kovanımıza Mayıs ayında kat atabilir miyim diye size videosunu çekiyordum. Bakacağız, atabiliyor muyum, atamıyor muyum zannetmiyorum ama bakacağız. Daha Mayıs'ın gelmesi 15 gün var. Şimdi boşlardan başlayalım. Hem balı var mı onu kontrol edelim. Duman da yüzüme geliyor. Duman güzele gidermiş. Burada biraz bal var. Çerçevemiz kalsın. Yanındaki çerçevede. Bu ara ben arı sıkıştırmıyorum biliyorsunuz. Ben de geceler arkadaşlar 4-3 derece. İlk defa bu hafta 7 dereceye çıktı geceleri. 2025'in en sıcak gecesi dün geceydi. 7 dereceydi. Yarın 9 olacak. Arıyı sıkıştırmıyorum ve kovanın altı açık. Yani yukarıdan baktığımız zaman yeri görebiliyoruz. Evet, burada balımız var. Bal çok arada güzel. Bal candır arkadaşlar. Ama arımızda mevcut yok. 15 günde bu arı kata çıkmaz. Şu ana kadar 4 çerçevede boş, tık. Hiçbir şey yok. Bunda polen var. Güzel. Bundan sonra yavru başlıyor. Şu dumanı şuradan alayım da gözümüz önümüze gelmesin. Evet, şöyle. İlk yavru çerçeve budur muhtemelen. İnşallah çerçeve boydan boyatmıştır da ümit vaat eder. Evet. Görüyorsunuz arı henüz çerçeve tam yumurtlayamamış. O kadar gelişememiş. Şuraya kadar yumurtlamış. Erkek atmış. Burada bir meme gibi bir şey var. İçi boş. Güzel. Bu anarımızın performansında yalnız iş yokmuş. Yani performansında iş olsaydı bu arı daha fazla gelişirdi. Yarım çerçeve onda var diyelim. Kapalısı. Bunda da yarım çerçeve yok ya. İkisinde bir çerçeve kapalı yok şu ana kadar. Evet, bu arı arkadaşlar kata falan çıkacağı yok. Bu arada iki çerçevenin arası niye açık kalmış? Evet, iki çerçevede yavru var. Orada az az yavru var. Üçüncü çerçevede bunda da bol bol erkek atmış arı. Sanki kalabalıkmış gibi. Yani aramızda iş yokmuş. Bu kaliteli bir ana olaydı. Şu an daha fazla olurdu.
Yani Mayıs'ta kesin kata çıkardı da bu Mayıs'ta kata çıkmaz. Mayıs'ın ilk haftası falan çıkar ancak. Evet, burada da polen var. Yani arada 3 çerçevede yavru var. Yani o da tam full değil. 3 çerçeve çıksa hiçbir işe yaramaz yani. Şunu şöyle bakayım, burada boş salayım bunu. Yok. Bunda da şöyle, evet. Bunu ben arı gelir bunu erkek yumurtlar. Ben bunu şunu şuraya koyayım da. Bunu da bu şekilde koyayım. Balını çeksinler. Evet. Bu aradan bir cacık olmaz arkadaşlar. Ne köy olur ne kasaba. Ha, kestane yetişir mi? Evet. Kestaneye yetişir. Kestane zamanı görürsünüz. Bunda iki kat arı var. Fakat bal alamazsınız. Çünkü çoğu yavru arı olur. Yavru arı da bol bol bal yer. Bu ara arı bir uğulduyor yani. Tabii bir ana olmama uğuldaması değil ama yine gelmişken bir yumurtasına bakalım. Hiç bakmadım yumurta var mı yok mu diye. Belki anasını görürsek anaya bakarız. Yoksa yumurtaya bakarız. Küçük larvalar var. Yumurtası da var. Yumurta da var. Arı zayıf olduğu için arkadaşlar kovanı açtık ya, arı üşüdü. Ondan mızıkçılık yapıyor. Evet. Kapağını kapatıyorum. Evet arkadaşlar, bu arıyı sıksaydık acaba daha çok yavrusu olur muydu? Kata çıkar mıydı? Yorumlarınızı bekliyorum. Ben de diğer YouTuber'lar gibi yorum yaptım size. Eğer bu arıyı arkadaşlar sıkıştırmış olsaydık, iki çerçeveye sıkıştırsaydık şu anda kata çıkar mıydı? Yorumlarınızı yazın lütfen. <laughs> Hepinize iyi günler, iyi sezonlar. Hoşça kalın.